Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün yeğenlerimle birlikte arkadaşlar kızlar ile oğlanlar oyun oynayacağız ve aramızda arkadaşlar turnuva tarzında bir şey yapacağız ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mirsat ve arkadaşlar arkada da Burak var. Bugün arkadaşlar kızlar ile oğlanlar oyun oynuyoruz. Hatta şöyle bir oyna diyelim bakalım. Bugün ilk olarak Mirsat'la vs atacağım. Kaybeden arkadaşlar <laughs> arkadaki yatağa oturacak ve arkadaki de gelecek. Yenenle birlikte vs atacak ve kaybeden de arkadaşlar şans şekeri yiyecek. Burada bir tane çarkımız var, şöyle göstereyim. Çarkı arkadaşlar döndüreceğiz ve bakalım köpek maması mı gelecek artık ne gelecek bilmiyorum. Başlayalım mı? Hazır mısın aga?
Başladım.
Oyunu başla. Sen kız mı olacaksın erkek mi olacaksın?
Hangisi olursa olsun ya.
Tamam madem. İlk sen oyna madem ilk olarak sen at. Yukarıda özel güçler falan filan var bu arada. Bu arada arkadaşlar bu oyun çoğunuz biliyorsunuz yani gerçekten efsanevi oyunlardan bir tanesi ve abi keşke yapmasaydım ama tut tut tut. <laughs> İşte bu, işte bu. Bu arada abi bayağı iyi ya. Vallahi ben söyleyecektim tam sıra bana geçti, bir dakika. Abi bu oyun çok güzel ya. Vallahi çok güzel. <laughs>
Ya.
Şekeri yiyeceksin. Bu arada arkadaşlar yeniden iki tane şeker yiyor yani double, yani double. İki tane şeker yemeye hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Sana şöyle büyük atış yapayım da aklın başına gelsin. <laughs> Artık canım da ördek mördek fırlat oğlum. Özel güçlerini kullan, öleceksin yoksa.
Hiçbir şey bilmiyorum abi.
Ne kadar Oo, ördek fırlattın ha? Köpek fırlatırım ha.
Öldüm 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 öldüm.
Köpek fırlatırım ha. <laughs> Adam ol. Hatta iki tane vs atalım. Bayağı hızlı bitti ya değil mi? İki tane falan atalım hatta.
Olsun.
İki olan kazanır. 3 aynen 3 vs atalım. 2 olan kazansın.
Ya bu ne ya? Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Yani sağlığım da var yani, görüyorsun. Oo, yaşıyor. Ve yukarıdaki özel gücünü kullansaydın keşke.
Yedik şekeri.
O bak kullansaydın iki kere vurmuş oluyordun ha. Hop. <laughs> İki tane şey yapalım. İki olan kazansın. Toplamda 3 vs atalım. Sen beni sen 1-1 olsun. 2 olan kazansın ya, tamam mı?
Tamam.
Tekrar oyna diyorum. Oyunu başla diyorum. Bu sefer kız ben olayım, sen erkek ol.
Tamam.
Tamam. Sen lastik fırlatıyorsun sanırsam ben taş fırlatıyorum.
Ya ye her ne kadar şans.
Rüzgar bak, rüzgar bak şurada, rüzgar oraya doğru bak, rüzgara basarsan daha rahat vurursun.
Ne kadar şans.
İşte bu, işte bu. Abi şeker yemek inanın hiç istemiyorum arkadaşlar. Şeker gram yemek istemiyorum yani şu anda. Sana ben bir ördek fırlatayım da aklın başına gelsin. <laughs> Abi ördek çok güzel ya. 2x de vurdum bir de.
Evet.
Abi sen bunu hak ettin o zaman. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin
<laughs>
Alırsan uyuz olurum. Vallahi bayağı bir uyuz olurum.
Aa.
Abi.
Hayır hayır hayır.
Hadi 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 hadi.
Hayır.
Oo var ya, tutmuyordu abi, biliyor musun? Tutmuyordum. O değil de büyük atış tutarsa gay. Köpek tamam. Köpek iyi, fazla vurmuyor en azından ya. Oo abi. Enerji kullanmayacağım ya. Hadi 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 ne olur. Hayır hayır, tutarsa ölürüm, tutarsa ölürüm, vurma. İnşallah tutturamazsın. Of var ya, tutuyordu vallahi tutuyordu.
Ya. Öldüm ya.
Vallahi tutuyordu. Tut işte bu. Enerji kullanmaktan başka şansın yok yani bence. <laughs> Enerji neden kullanmadın? Abi ben kullanırım enerji. Riske gerek yok. Riske gerek yok. Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi. Hadi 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 hadi. Hadi tamam. Hayır. Abi ayağıma değdi.
Aa. Ayak sayıl.
Adamı. Aa tutma zannettim.
Ayak sayılmıyor mu ya?
Abi çok feci vuruyor ya.
Öldüm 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 öldüm.
Öldün mü? Öldün. İşte bu. Şimdi çarkı şöyle bir döndürüyorum arkadaşlar. Dik döndürmüyorum çünkü dönmeyebiliyor. Hop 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 hop. Köpek maması. Şöyle göstereyim. Oynaması aynı köpek maması. O yüzden dolayı şimdi özel şekerleri getiriyorum. Hangisini yemek istersin? Sen seç. Bak siyahlardan seçeceksin. Siyahlardan aynen. Bu arada iki tane yiyeceksin biliyorsun değil mi? Bir tane daha döndürürüz istersen. Güzel mi denk geldi lan? Çikolata mı?
Güzel ya.
Ciddi misin? Abi köpek maması arkadaşlar, ya köpek maması ya da pudingmiş. Puding tadı mı geliyor sana şu anda?
İkisi karışık orta bir şey ya.
Bayağı iyi. Ben yedim mi leş tat geliyor. Sen yiyince puding. Bekle bakalım.
Bir tane yiyecek mi?
Bir tane daha var. Bir tane <laughs> daha. İki tane yiyeceksin. Ortada kaldı. Maviden, şu mavilerden alacaksın. Maviler neymiş? Maviler de arkadaşlar ya diş macunu ya da mavi beri buluyor diyor. Abi her türlü şanslısın, yat bakalım. Diş macunu o kadar kötü değil ya, ben tatmıştım onu.
Şey çıktı. Diş macunu değil, öbürü neydi ya?
Şey mi? Beri buluyor.
Hı?
Şimdi <laughs> Türkçesini <laughs> unuttum.
Çok güzelmiş.
O zaman seni eğiliyoruz. Arkaya görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Abi ya ulan hiç kötü şey çıkmıyor. Ben yiyince bunlar ne kötü şeyler çıkıyor ya.
Abi şanslısın sen.
Vallahi kız mı olacaksın erkek mi olacaksın ilk?
Tabii ki de erkek ya.
Tamam. Ya kız başladı bak şimdi. Taktik derler buna. Taşı yersin abi. <laughs> Bir dakika. Güzel güzel güzel. Adam olacaksın oğlum. İnşallah ayağın kayar vuramazsın. Abi.
Adam olacaksın.
Hadi Burak hadi.
Burak alırsam var ya çok pis uyuz olurum. Şeker yemek istemiyorum, hadi hop işte bu. Tamam. Ördek reis tuttu. <laughs> Ördek reis. Abi çok feci vuruyorsun ya. Bir dakika, lastik yukarıdan tutturduğun için mi o işte bu.
Hayır hayır hayır, oradan özel şeyler kullanmıyorsun. Özel şeyler yok. Onlar yasak. Var tutturursam var direkt ölürüm. Abi tutuyordu. <laughs> Oğlum bittin sen.
Hayır ya. Of.
Sen var ya bittin şu anda. Çok feci kızdırdın beni. O.
Elveda.
Aa, bütün kozumu kullandım şu anda. Tutma. Uyuz olurum. Tutarsan çok pis uyuz olurum. İşte bu.
Of abi ya, bu ne ya?
Adam olacaksın. Adam olacaksın.
Abi hep şanslısın var ya.
2x. Come on. <laughs> Oh. Abi vallahi yemek istemiyorum arkadaşlar. Şu anda gram acımıyorum çünkü ben bunu ne zaman tatsam hep çürük yumurta denk geliyor. Ölüm denk geliyor. Bir şeyler denk geliyor. O yüzden dolayı hiçbir şekilde arkadaşlar şey yapmıyorum. Abi ne olur. Abi şu köpek, senin köpek daha iyi benim ördekten ya. İşte bu. Yani enerji kullanmaktan başka şansın yok. Bence kullan. <laughs> Bırak sen de <laughs> iki tane tatacaksın, iki tane.
Abi nasıl vurmuyor ya?
Abi enerji alırım. Rahatım abi, rahatım. Rahatım. <laughs> İlla tutturacağım. İlla tutturacağım.
Abi. Olmuyor.
Bak şimdi bak, iyi izle.
Nazar değdi abi.
Bak tepeden tutturacağım sana.
Al işte tuttum.
Hadi be.
Şimdi.
Tutma tutma tutma. Abi <laughs> ayağıma denk geliyor, işlemiyor. Bir dakika tepeden yapacağım ya. Hadi tuttu mu? Yapma be. Tepeden kafasına çakmak istiyorum.
Abi bu ne biçim saçma bir şey?
<laughs> Oyun bozuk. Abi ya bu kötü oldu. Rüzgar sağmış ya. Rüzgar bak full sağ. Rüzgara dikkat edersen daha rahat vurursun. Bak belli süren var, birazdan bitecek süren. Dıt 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 ötüyor, ben duyuyorum şu anda. Kulaklık bende takılı gerçi ama. Bir dakika. Hadi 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 hadi. Yapma be.
Yok be, kurtulduk.
<laughs>
Aa abi. Çok kötü oldu ya.
Abi.
İnşallah olmaz, inşallah. Oh be.
Uyuz oldum ya şu anda. Direkt işini bitireceğim. Bir dahaki iş bitireceğim yapacağım.
Abi bu gitmiyor. Bu sefer tam basacağım.
Bu sefer sen kısa olacaksın ya, belki daha rahat vurursun.
Ha, ölmedik.
O baya fazla vurdun, baya fazla vurdun. Af yok abi. Alırım 1-0. Tekrar oyna. Oyunu başlat. İki kişili. Aynen sen kısım bu sefer ilk sensin. Vay. Bunun altında kalır mıyız? Kalmayız. Tutmazsa ayvayı yedim yalnız. <laughs> Abi süper ya.
Abi bizim de var yani. Abi rüzgar var ya hep bana doğru.
Yani biliyorsun Burak. Şeker yemeyi sevmiyorum. Şeker yemeyeceğim. Sen yiyeceksin. Öbür tarafa. <laughs> Benim özel güçlerimi kullanmaya çalışıyor ya. Abi caninin de bu kadarı. Tutarsan zar ayva.
Adam olacaksın.
Yani bak köpeği fırlatırım. Isır poposunu, tamam işte bu.
Var ya, tutarsa ayvayı yedim. Tutarsa ayvayı yedim.
Ah.
Of var ya.
Abi çok kötü ya. Bu ne ya?
Bence tuttu.
Bırak ördek ördek.
Yapma yapma yapma. Ördek Fuat. <laughs> Abi çok iyi ya. Abi. Acaba şey yapabiliyor muyuz? 2x özelliği kullanıp büyük özelliği kullanıp falan filan şey yapabiliyor muyuz acaba? İki tane büyük yollayabiliyor muyuz? Onu vallahi hiç denemedik. Denemedik. Hadi. İşte bu.
Abi nasıl gitmiyor ya? Ne biçim bir rüzgar ya?
Aklını alacağım senin. Çaktırmadan vuracağım. İşte bu. Haydi abi. Yani o özel gücüm benim hiç hoşuma gitmedi ama vururum. Burak. <laughs> 2-0 mı geliyor tekrardan? Oo, oturttu vallahi oturttu.
Abi bu nasıl ya?
Hadi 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 hadi. Tutturamazsan öldün. Oo.
İnşallah şeker tadarsın.
<laughs> İşim bitti Burak, kaçışın yok. Kaçış yok yani, şu anda kaçışın yok. Şu anda eşit gibiyiz ama kafana tepeden indirdiğim an işim
Nice. <laughs>
bitmez. Oo var ya, denk gelseydi şuraya falan denk gelirdi, GG'ydim ha. Abi vururum.
İnşallah. Hı.
Yani görüyorsun Burak. Biz riski sevmeyiz. <laughs>
Bak hep bak en son atışlarımda böyle şeyler oluyor ya.
Hadi be. Abi rüzgar çok solmuş. Ben sağ zannettim ya bir an.
Nasıl gitmiyor ya?
Görüyorsun yani. Hızlı atman lazım bak şimdi. Böyle atacaksın. Böyle atacaksın. O kadar. Vurdu la.
Ama bu sefer sen vurduysan yandım ben.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun özeti yeğenlerime şeker yediriyorum. Çarkı sen mi döndürmek istersin, ben mi döndüreyim?
Döndür abi sen ya.
Bir tane sen, bir tane ben döndüreyim o zaman.
Tamam.
Vur şöyle bir tane.
Abi. Aha, vuramıyorum. Vur ya. Abi.
Şeyli.
Sümük.
Yok o değil. Şey. Aynen. Geçmiş olsun.
Abi.
Bak şunlardan alacaksın, şunlardan. Şu yeşil siyah noktalardan. Bak. <laughs>
Abi sümüğü de yediriyorsun ya bana.
Ye bakayım, belki güzel çıkar oğlum.
Yut direkt yut.
Yut direkt, güzel oluyor yutunca. Güzel değil mi? <laughs> Bir tane daha ye, bir tane daha ye.
Abi bunun içine ne koydular ya?
<laughs> Bir tane dur, döndürüyorum. Abi ne kadar caniyim vallahi arkadaşlar, yani iki tane ceza, iki tane, vallahi ben yenilseydim şu anda GG'dim herhalde. Şey ortada çıktı.
Abi naneli var ya.
Şey gökkuşaklarından alacaksın. Nerede?
Kusmuk abi.
Bak şunlardan falan alacaksın, şunlardan. Gökkuşağı gibi olanlardan. Ye bakayım. Neyliymiş arkadaşlar bu? Bu çorap kokusu tuttu fırıttı.
Güzel mi? Gerçi Burak çorap kokularını seviyor ama.
İkisi de var.
<laughs> Güzel mi? Abi şu anda vallahi kokusu buraya geldi, leş kokuyor şahsen. <laughs> Gerçekten ne <laughs> ağız tadını bilmiyorum ama bence leş yani şu anda. Ben bile kokusundan iğrendim şu anda.
<laughs> Evet abi, şu an çok kötü bir tat var.
Evet, yavaştan arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Burak ne yapsınlar bu videoya?
Beğensinler, like atsınlar.
Aynen arkadaşlar. Bu videoya deli bir like bekliyoruz. Deli bir like, deli bir like arkadaşlar ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.